Pepe ve Alex aynı yaşta olan üvey iki kardeştir. Kafaları çok iyi uyuşan bu ikili kardeşten daha çok arkadaş gibidirler. Okulun en güzel kızı olan Pepe'nin talipleri oldukça fazladır. Okulun zekisi, okulun kaptanı ve tenisçi çocuğu dahil hepsi onun peşinde dolanırlar. İçlerinden bir tanesi Pepe'ye olan duygularını açıklamak üzereyken ani bir frenle otobüs durur. Camdan bakan Pepe üvey kardeşinin yollarını kestiğini görür. Onun bu serseri hareketleri Pepe'nin de hoşuna gitmeye başlamıştı. Kızını alamayan Alex kız kardeşinden hoşlanan tüm çocukları döver. Birlikte eve döndüklerinde Pepe'nin üzerine gider ve onu masaya yatırır, güzel kız kardeşimi hak edecek olan erkek cesur olmalı der. Alex üvey kardeşine aşık olmaya başlamışken güzel kızın hayallerini başka birisi süslemekteydi. Yaz sonunda düzenlenen festivale katılan Pepe burada da ilgi odağı olur. Kız için taş, kağıt, makas yapılır ve şanslı kişi Marlon olur. Pepe'yi dudaklarından öpen çocuk güzel kızın kalbini de kazanmayı başarmıştı. Onları gören Alex merdivenlerin başında belirir. Merdivenlerden inen kız kayınca Alex önüne atlar ve kardeşini tutar. Üvey kardeşine yardım etmek için banyoya gelen güzel kız onu sakinleştirmek ister. Kafasından çıkarttığı uyku bandında erkek kardeşinin gözüne takar ve ayağa kalkar. Yerdeki sabuna basan kız dengesini kaybeder ve küvetin içine düşer. Korkan çocuk göz bandını çıkarttığında üvey kız kardeşinin de küvete girdiğini görür. Kafası karışan çocuk onun bilerek küvete girdiğini düşünmüştü. Kıyafetleri sırılsıklam olan kız küvetten çıkar. Kızın arkasından gelen Alex ona bir havlu verir. Onun ıslak bedenini biraz izledikten sonra ona sarılır ve boynuna bir öpücük kondurur. Üvey kardeşine aşık olan Alex seni çok istiyorum der. Kardeşinden duydukları karşısında şaşkınlığını gizleyemeyen Pepe odasına kaçar. Yaşanan bu olaydan sonra artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Akşam olduğunda eve gelen babasına durumu çaktırmamaya çalışan Pepe, yüzündeki gerginliğini gizleyemez. Ertesi gün okul çıkışına gelen bu havalı çocuk Pepe'nin yeni sevgilisidir. Çocuğa ters ters bakan Alex, ona doğru yaklaşır ve kız kardeşimi üzersen kafanı kırarım der. Pepe erkek kardeşine bakar ve düşüncelere dalar. O cesur, sempatik ve güzel yemek yapan bir erkektir. Sevgilisi Marlon ise zengin ve güçlü bir aileye sahip olan elit bir çocuktu. Marlon lüks bir restoranda ikisi için özel bir aşçı tutarak genç kız için güzel bir incelik yapmıştı. Yemek boyunca kendisine aşık olan üvey kardeşiyle çok iyi anlaştıklarını düşünen Pepe, onun yaptığı yemekleri özlediğini hisseder. Gece sonunda Marlon lüks arabasıyla onu evine kadar bırakır ve dudağından öper. Cesaretini toplayan kız her şey için teşekkür ettikten sonra ayrılmak istediğini söyler. Sevgisinden ayrılan Pepe koşarak evin yolunu tutar. Ve geldiğinde ise özenle hazırlanmış bir yemek ve yanına bırakılmış bir not onu bekliyordu. Gözyaşları içerisinde bahçeye gelen Pepe Alex'le konuşmaya başlar. Karmaşık duygular yaşadığını söyleyen genç kız, sadece onu gerçekten çok sevdiğini söyler. Mutlu bir ilişki artık onları bekliyordu ve geriye sadece ailelerine bunu itiraf etmek kalmıştı. Filmi sevdiyseniz videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.